Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın.
Amcacığım, bakıyorum yerini çok sevmişsin. Hani utanmasan bu sandalyede sabahlayacaksın.
Bakıyorum siz de yeniden mutlu güzel bir aile olmuşsunuz. Kahvaltıya beraber inmeler falan. Enteresan.
<laughs> Biz zaten bir aileydik kardeşim.
Duy da inanma.
Neyse zevzekliği bırakın da. Sen de bir an önce konuya gir, uzatma.
Arzu,
Hı.
hisselerini bana devrediyorsun.
Öyle mi? Kim karar verdi buna?
Ben karar verdim. Bu hisseler benim kocamın alın teri. Evlatlarımın hakkı. Rıza Bey bir hata yaptı. O hatadan dönmek benim analık vazifem.
Anlıyorum. Peki nasıl olacak bu iş? Zorla mı alacaksınız benden? Ha? Tehdit mi edeceksiniz yoksa beni? Yani nedir sizin bu dahiyane planınız?
Hisselerini bana satacaksın. Neyse ederi fazlasıyla ödeyeceğim tabii ki.
Benim derdim para mı sizce?
<laughs> Senin derdin paradan başka ne olur ki?
Ben bu eve geldiğim günden beri hiçbiriniz babam dışında bana hak ettiğim saygıyı göstermediniz. Bunu çok iyi biliyorsunuz Sema Hanım. Eğer babam bana hisse bırakmasaydı beni çoktan kapının önüne koymuştunuz. Oğlumun karısı, torunumun annesi dememiştiniz.
Dememiştim doğru. Demeyeceğim de. Hatta bir de üstüne para teklif edeceğim. Bir an önce git diye. Hı? Kazançlısın bence.
Sizi hayal kırıklığına uğratacağım için çok üzgünüm. Ama benden öyle kolayca kurtulamayacaksınız maalesef. O hisseleri babam bıraktı bana, babam. O yüzden de hayatım boyunca onurla taşıyacağım onları. Hadi size afiyet olsun.
Arzu. Bak, bu işi hala kendi içimizde güzellikle halledebilecekken bence sen benim dediklerimi bir daha düşün istersen ha?
Sen karımı tehdit mi ettin?
Ne oldu? Arzu'yu savunmaya şimdi mi karar verdin?
Özlem vakasını hızlı kapatmışsın abicim.
Ne diyorsun lan sen? He?
Diyorum ki babam hisselerini Arzu'ya bırakınca mı karını ne kadar sevdiğin aklına geldi?
Gebertirim seni.
Sakın!
Benimle düzgün konuşacaksın. Senin karşında çocuk yok. Abinim ben. Bana saygı göstereceksin.
Saygı istiyorsan adam olacaktın önce o zaman.
Adamlığı senden mi öğreneceğim lan ben?
Eğer adam olsaydın babam o hisseleri karına değil sana bırakırdı.
Senin var ya bak sakın!
Sakın aklından bile geçireyim deme.
Yeter! Ayrılın artık!
Mahir! Mahir yürü dedim lütfen! Lütfen Mahir!
İşte sen busun. Yıllarca annemin arkasına saklandın. Şimdi güç karına geçince karının arkasına saklan. Mahir Soyer tam olarak bu işte.
Orhan Allah rızası için sus!
Mahir lütfen! Mahir yürü! Yürü, yürü dedim Mahir!
Bu yaptığını sakın unutma. Çünkü ben asla unutmayacağım. Ve sana da unutturmayacağım.
İkisinin de gözünü hırs bürümüş. Babam zaten bu durumu görmüş olsaydı kahrından çoktan ölmüştü. İyi misin sen? He? Üzülmedin değil mi? Bundan sonra kimse sana böyle davranmayacak. İkisine de hesabını soracağım.
Daha düne kadar isteyen istediği gibi davranabiliyordu bana ama. Sen dahil.
Ne olursa olsun sen benim karımsın. Seni korumak benim vazifem.
Benim senin korumana ihtiyacım kalmadı ki Mahir. Sen şansını kaybettin maalesef. Şimdi gözümde daha fazla küçülmeden defol git karşımdan.
Arzu.
Defol dedim.
Allah kahretsin.
Babam nerede?
Gitti.
Ne demek gitti anne? Nereye gitti? Niye yalnız bıraktın? Niye gitmedin sen de peşinden?
Melisa'cığım, baban yalnız kalmak istedi yavrum. Tamam.
Ya görmüyor musun? Onun en çok sana ihtiyacı var şu anda. Ben anlamıyorum ya. Ben seni anlamıyorum. Niye babamı savunmuyorsun? Niye onun arkasında durmuyorsun? O adam az önce senin için ortalığı ayağa kaldırdı.
Melisa baban...
Ne?
Anneciğim, baban sakinleşince konuşacağım. Şimdi sırası değil, tamam mı?
Bırak. O kadar üzülüyorum ki onun için. En yakını. Karısı bile onu görmüyor. Duymuyor. O kadar mutsuz. Sen onu o kadar yalnız bırakıyorsun ki babam bir gün çekip giderse inan buna hiç şaşırmam. Bence sen de şaşırma.
Yeter Melisa! Hiçbir şey bilmiyorsun, o yüzden yeter. Başkalarına kızıp acısını benden çıkarma. Ben bu aile için her zaman elimden gelen her şeyi yaptım. Daha fazla üstüme gelmeyin artık.
Yaptın mı gerçekten? Emin misin bundan? Peki ya Cennet? Ailem için her şeyi yaptım dedin ya. Sana Cennet'i hayatımızdan çıkar demiştim. Kızın için bunu yapabildin mi anne? Cennet'i hayatımızdan çıkarabildin mi? Tabii ki hayır. Çünkü sen Arzu Soyer'sin. Senin her zaman daha önemli işlerin vardır. Senin kızını ayıracak vaktin yoktur. Ben bundan eminim. Babaannem haklı biliyor musun? Senin varsa yoksa işin. Ne ben ne babam hiçbirimiz senin umrunda bile değiliz.
Cennet şu an hapiste. Cennet şu an hapiste. Ben senin için her şeyi ama her şeyi yaparım. Bunu kafana sok. Tamam mı?
Anne. Özür dilerim. Seni çok seviyorum, özür dilerim.